Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. En son attığım videoda arkadaşlar ne bulmuştuk? Şöyle bir şey bulmuştuk değil mi? Daha yeni bulduk tabii ki. İkinci video olarak çekiyoruz şu anda. Bu zımbırtıyı bulmuştuk. Köpeğe benziyor ya da bir kolyeye benziyor. Böyle bir acayip bir şey. Götürüp müzede analiz ettirip göstereceğiz. Ama sunağı açmıştık biliyorsunuz. Bunu sunaktan çıkartmıştık. Hediyesiydi bu. Şimdi hediyesini bulduğumuz mezarın üst kısmını biraz eşeleyeceğiz. Taşlar gördük bir grup. O taşları açıp en fazla 30 santim yasanın dışına çıkmamak için en fazla 30 santim elimdeki çekiçle, keskiyle eşeleyi vereceğim. Belki taşların altında da bir yerde de bir hediyesi olabilir diye düşünüyorum bunu. Tamam mı? O yüzden gel bakalım. Önce size bu alanı ben bir tekrar tanıtacağım. Tekrar anlatayım. Şimdi bakın ne yaptık? Şurada bir oymamız vardı. Oymamızı bulduk. Tamam mı? Oymanın kenarında kırık bir taş vardı. Onu kaldırdım. İçinden oksitli bir taş çıktı. Oksit çıktı bu taşın altından. Dedik ki oksit oradaysa altta bir yerde bir şey vardır. Yukarı hava yapmıştır. O oksit çıkartmıştır dedik ve altını yaklaş şöyle bakın burayı böyle eşeledik ve bunun içinden de arkadaşlar işte bu gördüğünüz defineyi hediyesini çıkardık. Ya bir köpek şekli ya da efendim bir kolye diyebiliriz. Bir broş gibi böyle bir şey. Bakın şuraları parlıyor bunun. Sarı sarı. Size ne kadar geçiyor oradan bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Bak şurası parlıyor bunun. Heh. Buradan sarı sarı ortaya çıkanlar var. Kazıya çok sert zarar vermemek için kazımak istemiyorum. Belki kabartmaları vardır. Evet. Şimdi de burayı şu gördüğünüz taşları kaldıracağım. Bakalım taşların altında herhangi bir şey çıkacak mı? Çok kazmayacağım. Evet. Oh. Gözüm çıkacaktı.
Sakin.
Şimdi bunu buraya bir koyalım. Şöyle çıkarttığımız olayı. Burada bir dursun. Şimdi bu taşları kaldıralım. Ne kadar net çekiyor?
Gayet net.
Nerede şey? Yan keskin. Yani.
Bugün telefon titriyor ya.
Bunlar direkt elle çıkmaz mı ki?
Yumruş zaten baksana gevşek toprak. Tamam. Bu mezar toprakları olur ya arkadaşlar. Gevşek bu. Alttan çıkmış böyle dışarıda yanmış. Bu gevşek toprak. Oralarda hep var zaten bu. Hı, görüyor musun nasıl dökülüyor? Hı. Orayı çekiyor musun? Şu anda.
Evet, oraya çekiyorum.
Tamam. Bak görüyor musun nasıl dökülüyor? Hiç şey olmaya gerek yok. Patır patır geliyor bak. Buranın toprağı da ondan. Evet, sunağın yanındaki mezarın üzerindeki taşları kazıyoruz. Çok kazmayacağım. Bak daha alttan taş çıkıyor.
Çok susadım.
Susadıysan su iç.
Elimde kamera var.
Evet, kazı yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sunaktan oğlum şey nerede lan bizim? Kaybetmeyelim. Şöyle koyalım. Tamam. Kazı yapmaya devam ediyoruz. Sunağımızı bulduk. Oradan bir şey çıkarttık. Şimdi mezarın ortasındaki o taşların üzerini, taşları kaldırdık. Hala taş çıkmaya devam ediyor. Bak belki burası biraz enteresan.
Bak burada toprak siyahlaştı. Gördün mü?
Hı hı. Sanki bunda bir şey yok gibi ama.
Oğlum dur bakayım, şu taşları kaldıralım mı?
Kazıyorsun, kazıyorsun ya.
Olur ya. Şimdi evet, enteresan gördüğümüz o taşlar grubunu kazdık. Henüz bir şey çıkmadı. Biraz daha kazacağım, bırakacağım ondan sonra. Şimdi çıkacak mı çıkmayacak mı? En azından sizlerin de görmesini istiyorum. Hani içinizde kalmasın. Ya ben böyle bir yer buldum, İçinden bir şey çıkıyor mu çıkmıyor mu deyip de muallakta kalmayın, ellemeyin, bırakın, bozmayın. Ama kazma kürek girişip de kaçak kazı yapmayın arkadaşlar. Hani biz böyle sadece üstün körü 20-30 santim eşeliyoruz. O kadar. Derken bak burada toprak değişti gene.
Hı.
Şimdi bakın üstte kırmızı toprak vardı ya. Sonra bir sert toprak çıktı. Sonra tekrar bak üstte alttan böyle kırmızı toprak çıkmaya başladı. Bak görüyor musun? Bak şu an değişti. Bak taş da kalmadı. Bak. Görüyor musun? Gördünüz mü? Kırmızı toprak çıkmaya başladı. Yumuşak toprak yine. Bak. Neredeyse elimle kazıyorum. Tam o taşların olduğu yeri kaldırıyorum arkadaşlar. O taşlar muhtemelen daha önce gözükmüyordu. Fakat yıllar yıllar sonra nasıl söyleyeyim size, yağmurların etkisiyle mezar çöke çöke o taşlar da herhalde aşağı bir yere çöktü. Toprak kayması gibi bir şey oldu. Bak, bak ne kadar yumuşadı, gördün mü?
Evet gördük.
Şey mi yapsak? Yeter mi ki? Şöyle genişletelim biraz.
Çok olmaz mı öyle ya?
He?
Çok olur.
Ama bak şu an toprak gevşedi burada. Bak şuralar sert, sadece şurası gevşek bak.
Kaz bakalım biraz.
Bak görüyor musun? Bak. Biraz daha yakından çeksene. Yakınlaştır. Ver bakayım bana. Şimdi bakın. Görüyor musunuz? Şimdi burada iyice gevşedi. Bak, kırmızı toprak çıkıyor şu an burada. İyi bakın. Bak buradan şu anda kırmızı toprak çıkıyor. Gördünüz mü? İnce ince bak. Ben şu an kibar kibar yapıyorum. Bak iyice bak kırmızı.
Şu toprak gelip durmasa iyi olacak. Burada bir şey var belki. Burada bir şey var ha. Arkadaşlar burada bir şey var. Dur tut bakayım Berke. Şöyle yakından çek. Orada bir şey var belki.
Vallahi.
Ha, normal bir şey değil o. Bak. Görüyor musun şurayı? Bak. Bak. Bu taş değil. Bak elime bir metal gibi bir şey diyor bak. Aha.
Çıkart.
Ne bu?
Yeşile benziyor.
Oksi görüyor musun?
Hı hı.
<laughs> Yine bulduk. Kesin. Oğlum bu sefer voleyi vurduk galiba. Yaklaştır. Gördünüz mü?
O ne peki baba?
Dur bir saniye sakin. Heykel. Heykel bak çok kötü pas tutmuş. Acayip oksitlenmiş. Yani şuralardan anlıyoruz ki bir metal yalnız bu, ya bronz ya bakır. Tam bak üzerinde oksitler var. Görüyor musun? Heykel bulduk! Arkadaşlar küçük.
Bugün günlerden ne lan?
Perşembe.
Perşembe. Kaç? 25 Eylül mü? 25 Temmuz.
Aynen.
25 Temmuz Perşembe 2019 arkadaşlar. Berke ile bulduğumuz sunağın kenarını kazarken hemen mezarın bulunduğu yerde
Ama video çektiğimiz tarih bu yani.
şöyle kazdığımız tarih işte. Buradan taşların olduğu yerini 30 santim kadar kazdık. Ve içinden şöyle bir bakın küçük bir heykelcik gibi bir şey. Çocuk oyuncağı mı acaba? Çocuk oyuncağı da olabilir bu. Heykel de olabilir. Çıktı. Evet, bunu şuraya bırakalım. Üzerini kazımayalım. Tamam. Orada şey yapalım. Biraz daha eşeleyeyim bakayım. Başka bir şey var mı? Bir şey var mı? Başka bir şey.
Bilemiyorum.
Bak. Bak mezar gibi ha. Bak bir tane buradan çıktı. Tam burada böyle bir bölmesi var.
O biz kırmızı toprak görüyoruz da onlar beyaz toprak olarak normal.
Görüyor musunuz? Tamam, bir saniye dur. Bakın şuradan çıkarttım ben.
Gözüküyor.
Şuradan çıkarttım heykeli. Şurada bakın böyle bir bölme yapmış. Tamam mı? Bak burada da var bir şey belki. <laughs>
Vallahi mı?
Evet bak, bak, bak bu da normal değil. Bak. Gördün mü?
Çıkart onu da.
Bir saniye çıkartacağım, <laughs> sabırlı ol. Acele etmeyelim. Bunlar eski malzemeler. Kırmayalım. Zarar vermeyelim. Kenarlarını kazalım. Nasıl çekiyor değil mi görüntü?
Hı hı.
Çıktı. Bak bu da haç mı?
Sanki.
Gel.
Yoksa onunla aynı mı? O kalın, bu ince gövdesi.
Bu da değişik.
Hı hı.
Çek. Arkadaşlar <laughs> haç bulduk ya da bu da heykel. Ya haç ya heykel bu da.
Çekiyor.
Heh. Arkadaşlar pardon, burada bir kesme göreceksiniz. <laughs> Videoda yer dolmuş. O yüzden telefonda video kendi kendine kapandı. Aynen devam ediyorum. Şimdi bakın bu da yine bir heykel muhtemelen. Ya da bir şey. Bak şuradaki yeşili görüyor musunuz? Yaklaştır. Bakın burada bir yeşilliği var. Şurada sararmış. Yani yine burada arka tarafında. Bakın böyle oksitlenmiş yine.
Evet bakın. Evet yine. Bak böyle tırtıklı alt. Bak tırtıklı.
Hı hı.
Ben kazımayacağım bunu. Yine müzeye götürelim. Müzede <laughs> baksınlar. Ama defineyi bulduk mu? Bulduk. Arkadaşlar hadi bakalım. Bu boş konuşanlara gelsin. Arkadaşlar bu boş konuşanlara gelsin. Şuradan çıkarttığımız olaylarımız bunlar. Bakın. Nasıl ama?
Güzel, mükemmel.
Nasıl ama arkadaşlar? Bulduk ha. Ha! Vay arkadaş ya. Vay be. İşte olay bu. Olay budur, kale budur. Bunu sunaktan çıkardık. Şu ikisini de buradan çıkardık. Şöyle bir çek bakayım bir eşelediğimiz alanı. Komple. Telefona bakarak dolaşırsan. İşte bu. Alanımız burası. Gördünüz mü? Hepsini buradan çıkarttık. Tamam, gel şöyle. Nasıl ama?
Oh la la. Elim mi titriyor?
Evet, heyecandan. <laughs> Sen titremiyor musun? Senin elin titremiyorsun, kamera çekiyor.
Sen kendin alırsın ya, ben uğraşmak istemiyorum.
Olay budur arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Tamam mı? Bir heykelimiz bu. Ya haç ya da bu da bir heykel. Çocuk oyuncağı da olabilir. 10 santim civarında bunlar çok değerliler. Eğer daha uzun olsa çok değerli olmuyor ama 12 santimin altında olduğu zaman, 10 santim, 20 santim altında olduğu zaman çok daha değerli sayılıyor. Yani müzeye bile verseniz değerli. Ben dediğim gibi benim prensibim arkadaşlar, ne yaparsam yapayım göz önünde yapıyorum. Yasaları çiğnemiyorum. Ve bunları şimdi götüreceğim. Müzeye vereceğim. 30 santimi geçmedik bile. Eşeledik hemen taşların altında. Bunlar çıktı. Bunları götüreceğiz. Müzeye teslim edeceğiz. Tabii ki paramızı alacağız. Ama şimdi diye artık 3 ay sonra mı, 5 ay sonra mı, 6 ay sonra, 1 sene sonra mı alacağız ama bir şekilde alacağız. Boş koşturmuyoruz. Dolaşıyoruz, geziyoruz. Bakın ne dedektör kullandım, ne çıbık kullandım. Tamamıyla bilgi ve tecrübeyle, işaretlerin takibi, öngörülerle takip ede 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 bakın nasıl bulduk.
Çık bakalım.
Değil mi? İlla da 20 bin lira, 50 bin lira büyük paralar verip de aletlere bayılmaya gerek yok.
Bence en hani elinizde olsun çubuk, hani en azından boş tespit etmeye. Onun dışında diğer büyük aletlere çok da fazla gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kullanmadan herkes bana kızıyordu illa şunu kullan bunu kullan ama yani bakın neler buldum ya. Neler. Yani şimdi bunları buldum. Sikke bulduk. Öncesi bilezik çıkarttık. Daha ne bulacağız Allah bilir. Evet. Eminim beğenmişsinizdir. Patlatın like'ları. Tamam mı? Yorumları patlatın arkadaşlar. Uçalım. Millet define nasıl bulunur? Define nasıl çıkartılır görsün. Hoşçakalın. Bende kalın. Hayalet İsmail. Bendeniz Hayalet İsmail. Videomu beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.